Merhaba arkadaşlar, ben ProGamer Türkiye kanalından Semih ve mod tanıtımlarının üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar, evet, Gamerman Türkiye kanalından Deniz.
Ben de buradayım arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar ben size şöyle diyeyim. Modlu Survival'a devam edeceğim. Bir de Malisi's Doors modu ekledim. Cam koyalım. Iron değil. Diamond olsun. Vay, şekillik diamond. Şekil diamond. Şöyle şuraya ve şöyle şuraya koyalım. Arkadaşlar şimdi ben size yapımlarını anlatayım. Hemen böyle. Önce bir tane aletimiz var, onu yapacağız. Bir tane demir kapı. Bir tane de piston lazım. Hemen piston şöyle yapılıyordu herhalde. Unuttum çünkü pistonu. Ee, böyle böyle. Sen gel şuraya. Sen gel. Tanesi buraya. Sonra siz gelin böyle. Evet, böyle yapılıyormuş piston. Hemen bu buraya, bu buraya, bu böyle, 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 böyle. Bu da böyle, böyle. Evet arkadaşlar, Door Factory. Böyle bir şey alıyoruz. Hemen koyalım. Crafting table gibi normal. Hemen böyle bakıyoruz. beş yapalım şunu. beş uygun. Alakası yok. Movement. Hemen buradan movement seçelim. Ben ee, nerede o? Sliding up and down. Bu olsun. Sound type, vanilla door, jail door, jail door şeklinde olsun. Materials. Heh. Buraya bunu koyacağım. Arkadaşlar neden böyle yaptığımı anlarsınız siz. Çünkü göstereyim hemen. Build door. Custom door. Böyle arkadaşlar. Bu renkte odunu evim yok. Gördüğünüz gibi artık custom door. Bir de arkadaşlar böyle açılıyor. Dedim diye böyle açılıyor. Arkadaşlar bir de bunun otomatik açılmasını sağlamalıyım. Sağlamak için de hemen bir alet lazım. O aleti de yapalım. Şöyle koyuyorduk. Demir de gerekiyor mu bilmiyorum. Şu şurada. Herhalde şuralarda böyleydi. Yok. Arkadaşlar ben ona hemen bir bakıp geleyim. O zaman da videoyu durdurayım o zamana kadar. Bu iki video, iki mod tanıtım yapayım herhalde bu videoda da, her neyse durdurayım. Evet arkadaşlar, döndüm buldum, böyle yapılıyormuş. Player sensör. Evet arkadaşlar. Ben bunu buraya koyduğum zaman kapı beni gördüğü zaman açılıyor ve tekrar kapanıyor.
Arkadaşlar ve dıştan da görebiliyor. üç blok ötesinden görüyor. Tabii içeride olduğum için olmaz. Heh. Arkadaşlar bir, iki, üç. Biz bu bloğa geldiğimiz zaman evet, bir, iki, üç görmesi lazım bize. Evet arkadaşlar. üçüncü bloğun en başında. Hı. Arkadaşlar burada istediğiniz gibi kapı yapabiliyorsunuz. Ben bir de hazır kapıları var bunun. Hazır kapılarını göstereyim size. Hmm, hemen burada Wooden Glass Door, bilmem ne door, Factory Door, Laboratory Door, Jail Door, Iron Glass Door ve Player sensörümüz de var. Arkadaşlar evet, bunlar hemen bunu kıralım, böyle koyalım. Bizi gördüğünde böyle açılıyor. Bu Iron Glass Door. dokuz. Bu normal door. Normal kapı yani. Ee, bu garip kapı. Bu açıldı arkadaşlar. Garip kapı. Aha, arkadaşlar Factory Door. Modu Survival'da bunları kullanacağım arkadaşlar. Çok güzel. Hemen sesi de açayım. Sesler. Ses biraz açayım. Evet arkadaşlar böyle açıldı gördüğünüz gibi. Hemen şurayı kıralım. Böyle koyalım bunu da. Açıldı bu da arkadaşlar. Ve Jail Door koyduk arkadaşlar. Hemen ben biraz daha sesi açayım. Müzik ve sesler şöyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı kapı. Buradan da açılıyor. Tabi bunu hırsızlık maplerinde kullanam kullanamazsınız arkadaşlar. Ee, ben hemen diğer mod tanıtımına geçeyim. Diğer tanıtacağım mod da Backpacks mod arkadaşlar. Evet, böyle backpackler var. Yapımlarını bilmiyorum arkadaşlar. Modun eklediği e, şunun ve şunun yapımını biliyorum arkadaşlar. Şunun ve şunun yapımını biliyorum. Bir bakayım bu nasıl açılıyormuş. Evet arkadaşlar böyle açılıyor. Yere konmuyor. Oh. Hemen at koyalım. Arkadaşlar shift sağ tıkla at koyabiliyoruz. Hepsini koyabiliyor muyuz bilmiyorum. Adı A S D F olsun. Ha, A S D F. Arkadaşlar hemen iki ve üçe de koyayım bunu. Ben bir şey, şey halledip döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar döndüm. Ee, hemen shift sağ tık. Buna da at koyabiliyoruz. Bunun adı da Q olsun. Hop. Hemen buna bakalım. Bunun adı da hadi.
Pembe olsun. Pembe. Adını pembe koyduk arkadaşlar. Evet, hepsinin bir adı var. Ee, arkadaşlar bu böyle bir envantere sahip. Bu böyle bir envantere sahip. Ee, bu da böyle çarpı ikilik bir envantere sahip. Arkadaşlar evet, hemen ben jail door ile buraya nerede kapıları diyorum. Pneumatic door diyelim. Materyalleri de hemen koyalım arkadaşlar. Hemen iron block bize hemen demir, bize hemen bir demir camım var. Bir tane daha demir bloğu. Açalım arkadaşlar, hemen buraya koyalım birincisine. Oo, camımız yokmuş. Arkadaşlar ben hemen cam alayım. Ee, renkli cam olsun. Bakalım olacak mı? Sarı boyalı cam alalım dokuza. Materyal hemen bir tane koyalım, böyle koyalım koyalım. Ops, olmadı arkadaşlar. Böyle koyayım. Bir door. Evet arkadaşlar, kapımız oldu. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir kapı. Arkadaşlar kapıyı koydum. Hemen açılıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve ben bunun e, materyallerini değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Materyalleri hemen böyle koyuluyor arkadaşlar. Full camdan bir kapı olsun istemiyoruz. Olsun istiyorum. Ve bakalım. Oldu arkadaşlar. Evet. Full camdan bir kapı. Evet, custom door. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabii ben bunun açılışını beğenmedim. Ee, o yüzden gitti güzelim. Sky Factory miydi neydi artık. Şu gitti. Benim, bu ne? Guard door. Garage door. Arkadaşlar hemen bir garaj door, garaj kapısına bakalım. Hemen böyle. Hey, bu açılmıyor. Hı, gördüm. Ee, arkadaşlar neyse biz backpack tanıtalım. Yanlış modu tanıttım. Neyse. Arkadaşlar backpack modunda sırt çantalar çok kolay yapılıyor. Hemen ben deneyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar sırt çantaları. Anlaşılacağı gibi normal sırt çantası, küçük yani şu sırt çantası e, arkadaşlar deriden yapılıyor. E, orta boy bundan herhalde, en büyük boy da bundan yapılıyor. Bunu nasıl kazanırız arkadaşlar? Bunu ısıtarak, bunu da e, bir şekilde yapıyoruz. Hemen bakalım bundan o mu oluyor? Böyle koyuyoruz arkadaşlar ve olmadı. Hemen onun yerine şöyle yapalım. Şunu dizelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Biz bunu gördük. Hemen bunu biri alalım. Rengini değiştirmek için de boyuyoruz bildiğiniz gibi. Hemen shift sağ tık. Buna da lime yapalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu mod tanıtımından bu kadar. Modlu Survival hemen ardından geliyor ve bye.